Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle Minecraft e, bilmiyorum kaç tane icat keşfedeceğiz. E, şimdi beyler e, sesleri arıyorum. Bu arada arkadaşlar bilirseniz Minecraft'ın şey çıktı, on altı nokta sıfır çıktı. Ben onu oynuyorum şu anda. Tamamdır. E, böyle arkadaşlar keşfedeceğiz. Şimdi birincisi bu nasıl bir icatmış? Buraya geçtiğimizde yapacağız. Buna basıyoruz ve sizi havaya kaldırıyor beyler. Öbürsü de yine aynı şekilde artık kurtulamıyorsunuz. Hayır hayır hayır. Eğer bir daha çıkmak istiyorsanız ne yapacaksınız biliyor musunuz? Önce tıklayacaksınız. Öyle önce patlayacaksınız. Ee, ikincisi tamamdır. Bu neymiş? Buna anlam veremedim. Ee, bu ne? Bu da sandık galiba, aynen. Bu ne ya? Aynen, sandık gizleyici. Diğerine geçelim. Evet. Bu da aynı. Evet. Renk değiştiriyor. Ya bir tek maviye kırmızı koymuş. Şimdi bu ne, bu nedir? Bunu ben de biliyorum. Bunun yapımını ben de biliyorum. Ama bunun kapama şeklini bilmiyorum, o zor. Evet beyler. Bunu da bilmişsinizdir. Yani bu? Aa, bak bunu biliyorum. Bu galiba bize golem yaratıyor. Neymiş? La bu ne? Aynen aynen. Bu şeymiş be. Onun adı neydi? Boş verin. Şey, golem yaratıyor. Evet beyler, bu da sandık. Gördüğünüz gibi. Bir daha basıyoruz.
Gördüğünüz gibi ikincisi. Bu da böyle bir şey. Bu da sonuncusu. Sonuncusu ne işimiz yok beyler. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın ve hoşçakalın arkadaşlar. Bu bölüm çok kısa olduğu için ikinci bölümünü çekeceğim. Neyse arkadaşlar, abone olup yorum atıp hatta videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, abone olup yorum atıp like atmayı unutmayın. Sanırım ikinciyi söylüyorum ve bay bay. Bu arada beyler, bu ne? He. Bak bunu yapmayı öğrendik. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın. Sanırım ikinci kez.